1924 yılı başında, yani şu Tevhid-i Tedrisat Yasası, efendim hilafetin kaldırılması, devrim yasaları, 3 Mart yasaları çıktığı günlerde Sinclair, İngiliz İstihbarat Şefi Başkanı, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na bir rapor veriyor. Diyor ki Kemal Anadolu'da kanla çömez bir cumhuriyet kurdu. Biz bu cumhuriyeti 2 yılda yıkacağız. Bu yolda doğal müttefiklerimiz, buraya dikkat lütfen, her birini kendi kurdurduğumuz tarikatlardır. Bak bir daha söylüyorum. Girsinler arşive baksınlar. Sinclair 1924 başı İngiliz Dışişleri Bakanlığı'na rapor veriyor. Adam İngiliz Gizli Servisi'nin başı. Diyor ki Kemal Anadolu'da çömez bir cumhuriyet kurdu. Biz bunu 2 yılda yıkacağız. Bu yolda doğal müttefikimiz her birini kendi kurdurduğumuz tarikatlardır. Gidin bakın, bütün tarikatların arkasında İngiliz emperyalizmi vardır. Ve bu coğrafyada tarikat cemaat adıyla örgütlenmiş, ne kadar adı kısaltılmış A, B, C, D, E, F, G, H işte say, hepsi emperyalizmin etki ajanlarıdır, taşeronlarıdır. Öyle ola gelmiştir. Az önce sevgili Kadem Başkan'ın söylediği, yok işte efendim okullarda ders veriyorlar şu an. Bunların hepsi emperyal projelerdir. Asıl amaç şudur sevgili Elif Doğan Şentürk, değerli KRT izleyicileri. Dünya fosil yakıt rezervinin %70'inin üzerinde oturan petrol coğrafyası dediğimiz ya da İslam alemi dediğimiz bu coğrafyada ilk ve tek örnektir Kemalist Cumhuriyet. Laik, anti-emperyalist, tam bağımsız bir devlet. İşte bu devleti yok etmektir 100 yıllık çaba.
Rol model aslında.
Sinclair şöyle devam ediyor. İngiltere diyor hiç vakit kaybetmeden Cumhuriyetin Bolşeviklik, Bolşevikliğin de dinsizlik olduğu propagandasını Anadolu'da ve bütün İslam coğrafyasında yürütmelidir. Şimdi sevgili Elif Doğan Şentürk, bunlar tesadüf değil. Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın yok edilmesi, işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Vakıflar Genel Müdürü'nün, Genelkurmay'ın bu duruma sokulması, efendim hilafet özlemlerinin kaşınması, yeni Osmanlıcılık hayallerinin teşvik edilmesi, bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar bir emperyal proje. Ne yapılmaya çalışılıyor? Ulus olmaktan çıkarılmaya ve devletimiz de ulus devlet olmaktan ayıklanmaya çalışılıyor.